Entegrasyon, dönüşüm yolculuğunun kalıcı hale geldiği süreçtir. Kişi yaşadığı deneyimi içselleştirir. Bu içselleştirme davranışlarda, düşüncelerde ve duygularda kendini gösterir. Krizden kazanılan bilgelik artık hayatın her alanına yansır. Entegrasyon olmadan dönüşüm dağınık kalır. Bir içgörü anı yaşanır ama unutulup gider. Oysa entegrasyon bu içgörüyü yaşamın dokusuna işler. Böylece kimlik yeni bir forma kavuşur. Bu süreç sabır gerektirir çünkü değişim zaman alır. Kişi eski alışkanlıklarına dönmek isteyebilir. Bu doğal bir dirençtir. Entegrasyon bu direnci bastırmak değil, anlamak ve onunla ilerlemektir. Anlayış yeni kimliğin sağlamlaşmasını kolaylaştırır. Günlük pratikler entegrasyonu destekler. Meditasyon, yazmak ya da beden çalışmaları bu süreci besler. Sağlıklı rutinler oluşturmak da önemlidir. Çünkü rutin dönüşümün zeminini güçlendirir. Yeni kimlik davranışlara yansıdığında gerçek olur. Artık sadece bir his değil, bir yaşam biçimine dönüşür. Entegrasyon toplumsal ilişkilerde de sınanır. Eski çevre kişiyi eski haline çekmeye çalışabilir. Bu noktada sınırlar koymak kadar esnek olmak da gerekir. Çünkü entegrasyon katılaşma değil, uyumdur. Bu uyum değişen benliği dünyanın akışıyla buluşturur ve yaşamda denge yaratır. Entegrasyon öğrenilenleri unutmamaktır. Kişi krizi geride bırakmaz, aksine onu bir bilgelik kaynağına dönüştürür. Bu bilgelik günlük kararlara yansır. Ne yediğinden nasıl konuştuğuna kadar. Dönüşüm hayatın tüm alanlarına sirayet eder. Semboller, nesneler ya da ritüeller bu süreçte hatırlatıcı olur. Bir taş, bir defter, bir şarkı. Bunlar kişinin yolculuğunu anımsatır ve kimliği pekiştirir. Entegrasyon şeffaflık ve samimiyet gerektirir. Kişi kendine dürüst olmalı. Dönüşümün gerçekten yaşanıp yaşanmadığını sorgulamalıdır. Bu sorgulama sağlıklıdır. Çünkü entegrasyon samimiyet üzerine kurulur. Aynı zamanda şefkat ister. Kişi kendine karşı sabırlı ve nazik olmalıdır.
Dönüşüm inişli çıkışlıdır. Her gün aynı noktada olmayabilir. Bu dalgalanma sürecin doğal bir parçasıdır. Entegrasyon dalgalanmalarla yaşamayı öğrenmektir. Kişi kendini sabit değil, akışkan görür. Bu açıklık kimliğin esnekliğini artırır. Entegrasyon yalnızca bireysel değil, toplumsaldır. Kişi yeni kimliğiyle topluma katılır ve bu katılım ilişkileri dönüştürür. Yakın çevre bu değişimi fark eder. Bazıları onaylar, bazıları zorlanır. Her iki durum da entegrasyonun sınavıdır. Kişi kendi merkezinde kalmayı öğrenir. Merkezde kalmak entegrasyonun kalbidir ve dünyayla dengeli bir ilişki kurmayı sağlar. Bu da huzur getirir. Entegrasyon aynı zamanda armağanı yaşamaktır. Kişi öğrendiklerini başkalarına aktarır ama bunu sadece özel anlarda değil, hayatın doğal akışında yapar. Bu doğal paylaşım kimliğin kalıcılığını gösterir. Yeni kimlik bedensel alışkanlıklarda da görünür. Duruş, nefes, hareket değişir. Bu içsel dönüşümün dışsal kanıtıdır. Entegrasyon yaşamın sıradan anlarına da nüfuz eder. Dönüşüm sadece özel anlarda değil, günlük hayatta sınanır. Alışveriş yaparken, işte çalışırken, yemek pişirirken. Yeni benlik her durumda kendini doğal bir şekilde gösterdiğinde entegrasyon tamamlanır. Entegrasyon bir döngünün kapanışı gibidir. Ama aynı zamanda yeni bir döngünün başlangıcıdır. Her entegrasyon bir sonraki dönüşüm için temel oluşturur. Böylece hayat sürekli yenilenir. Kişi krizden güçlenerek çıkar ve hayata kök salar.